Herkese merhaba. Bu bölümde yeni bir şase kurulum videosuyla karşınızdayım. Bu seferki konuğumuz Xray T dört F iki bin yirmi bir. Normalde Xray T dördü pek çoğumuz biliyordur. Özellikle Xray markasını takip eden kişiler ya da yarışları takip eden kişiler mutlaka duymuştur. Ee, Türkiye'de en çok kullanılan yarış şasesi Xray T dörttür. Türkiye Onroad Şampiyonası'na gittiğiniz zaman göreceğiniz elektrikli araçların yüzde doksanı, en az yüzde doksanı Xray T dörttür. Çünkü, e, Türkiye distribütörünün çok fazla destek vermesi sayesinde, e, Team N C R C'nin, e, Türkiye'de oldukça yaygın bir şekilde kullanılıyor. İkinci elde bulması kolay. Avrupa yarışlarında kendini kanıtlamış, dünya şampiyonlukları kazanmış bir marka aslında Xray. E, bu nedenle Xray T dört serisi de bizim yakından bildiğimiz araçlardan biri. Özellikle ben TürkRC'de, e, T dört iki bin on sekizi incelemesini yapmıştım. Daha sonra çıkan modelleri aslında pek incelemedim. Çünkü Xray T dört iki bin on dokuza baktığımız zaman, e, zaten T dört iki bin on sekizin devamı niteliğindeydi. E, iki bin yirmide orta motorlu şaselere geç-, geçiş yaşandı. E, iki bin yirmiyi çok kısa süre kullanmış olsam da detaylı inceleme yapacak kadar deneme fırsatı bulamadım. Fakat, e, bu bunlar olurken arada yeni bir kategori daha türedi. Özellikle Avrupa yarışlarında ön çeker kategorisi, e, gitgide popülerlik kazandı. İlk başta şaselerin arka tarafını sökerek, e, ön çekere çevrildi, öyle yarışıldı. Daha sonra da tamamen ön çekerli olarak tasarlanmış araçlar görmeye başladık. Xray T dört F aslında T dört iki bin yirmiyi baz alan bir araç. Yani bu şasenin yüzde doksanı, yaklaşık yüzde doksanı T dört iki bin yirmi ile aynı. Sadece ön çekere, e, çevrilirken bazı değişiklikler yapılmış ve bu sayede de T dört F ortaya çıkmış. Şimdi dediğim gibi bu araç aslında bir, e, yarış şasisi. Yani sokakta oynamak için alacağınız bir araç değil bu. En azından bir pistte eğlence amacıyla sürebileceğiniz ya da arkadaş grubunuzla birlikte sürebileceğiniz, e, bir araç. E, henüz Türkiye'de, e, ön çeker kategorisinde bir yarış düzenlenmiyor. Hem bu şaselerin yeni olması nedeniyle hem de şu anki pandemi koşullarında yarışların yapılamaması sebebiyle, e, biraz arka plana atılmış durumda. Ama sanıyorum ki ilerleyen yıllarda, e, bir ön çeker kategorisinde yarışları da göreceğiz diye düşünüyorum. Şimdi ben bu seride, e, T dört F'nin kurulumunu yapacağım. Aynı geçen videolarda olduğu gibi, Sakura D beşin, e, serisinde olduğu gibi uzun uzun, e, size bu şasenin kurulumunu anlatacağım. E, bu videolarda aslında X-Ray'in nasıl bir kalite sunduğunu, e, görebileceksiniz. Aynı zamanda T dört iki bin yirmiye çok yakın bir araç olduğu için iki bin yirminin kalitesinin ya da, e, üretiminin nasıl olduğuna dair fikir edinebileceğinizi düşünüyorum.
Aynı zamanda bu şaseyi alıp e, kullanmak isteyen olabilir. E, her ne kadar yarışa girilmese de e, ülkemizdeki pistlerde e, bu şaseyi kullanabilirsiniz ya da sokakta da kullanabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize bağlı bir durum. E, ben açıkçası hiç ön çekerli bir araç kullanmadım ama yakın bir şekilde takip ediyorum e, ve sürüşü de oldukça güzel gözüküyor. Topladıktan sonra umarım e, nasıl olduğunu deneyebilirim. E, henüz yarışlar olmuyor, pistlere gidemiyoruz. Eve takılıp kaldık. Bunu da kurduktan sonra bir süre boşta yatacak gibi duruyor. Ama biz yine de kutu açılışını yapalım ve toplamaya başlayalım. Aracımızın kutusuna baktığımız zaman aslında X-Ray'den alışık olduğumuz bir kutu tarzı görüyoruz. Eski yıllarda e, üzerindeki grafikler biraz daha farklıydı. iki bin yirmiden sonra daha siyah temalı e, bir kutu tasarımına gittiler. Çünkü e, Xray iki bin yirmiden sonra e, şasenin aslında çok belirleyici olan turuncu rengini e, siyaha çevirdi. Bence bu pek iyi bir karar olmadı. E, benim gibi pek çok kişi turuncu rengi seviyordu. Ama e, siyah da güzel olmuş. Açıkçası çok fark etmez, tercih meselesi. Ama bu temayı kutuya da yansıtmışlar. Ön tarafta ön çeker şaselerin e, öne çıkan özelliklerinden biri olan kepleri görüyoruz. Ön çeker şaselerin kepleri bildiğimiz dört çekerli şaselerden biraz daha farklı. Bunlar biraz daha e, hatchback arabaları andırıyor. Örneğin sanırım bu Leon Cupra gibi bir model. E, çeşitli farklı kepler de var. E, böyle bir tasarım tercih etmişler. Ön tarafında ve üst tarafında aldığı şampiyonluklar, işte dünya şampiyonu, Avrupa şampiyonu gibi ibareler yer alıyor. Yan tarafına baktığımız zaman barkodu ve bir Slovakya malı olduğunu yazıyor. Kutuyu açarsak üstteki kartonu çıkardığımız zaman içinden alışık olduğumuz Xray kutusu çıkıyor. Bu şimdiye kadarki çoğu Xray modelinde aynı böyle. Kutuyu açtığımızda ise bizi ilk olarak bir sertifika karşılıyor. Bu sertifikada e, aracın seri numarası ve orijinal olduğuna dair e, bir sertifika. Özellikle böyle e, lüks sınıfta bir araç alıyorsanız, üst seviye bir araç alıyorsanız böyle bir şey görmek oldukça hoş. Ayrıca içinden kitapçık çıkıyor. Şimdi X-Ray'in şöyle bir özelliği vardır. Kitapçıkları her zaman e, renklidir ve bayağı bir dergi formatındadır. E, pek çok şasede, hatta şimdiye kadar topladığım hiçbir şasede renkli kitapçık görmedim. Özellikle de böyle kaliteli bir şekilde hazırlanmış kitapçık hiç görmedim. E, bu genelde sadece X-Ray'de oluyor. Burada da stickerlar var. Hatta şu kitapçığı açıp size de göstermek istiyorum.
Evet, Xray T dört F iki bin yirmi bir kitapçığı. Gördüğünüz gibi içi tamamen renkli ve güzel bir şekilde hazırlanmış. E, kurulum videosunda zaten buna detaylıca değineceğiz. Ha, renkli olması iyi olabilir ama renksiz olsa ne olurdu? Açıkçası çok bir şey değişmezdi. Sonuçta şaseyi kurarken, e, doğru bilgileri vermesi bizim için yeterli. Kutu içeriğine bakarsak, e, ön tampon bölümünü görüyorum. Fakat burada dikkatimi çeken bir nokta var. Buraya ekstradan bir otuz gramlık ağırlık koymuşlar. E, şimdi X-Ray'in kötü yanlarından birine değinmem lazım. X-Ray genellikle parçaları opsiyon olarak satmayı çok sever. Ama sanki bu modelde şu ağırlığı koyarak bile, e, bunu biraz değiştirmeye çalışmış. Çünkü normalde Xray bu ağırlığı kutunun içine koymazdı ve opsiyon olarak satardı. Bu ön tampon parçası. Burada hub'lar olduğunu görüyoruz. Ee, yine X-Ray'de pek hoşuma gitmeyen bir şey, tüm plastiklerle vidaların, e, bir poşet içinde böyle verilmesi. Yani vidaların ve plastik parçaların birbirinden ayrılmamış olmasını ben hiç sevmiyorum. Ee, yani çok ucuza satılan Tri Racing'de bile bu vidalar ve plastik parçalar ayrı ayrı güzel paketlerde gelirken, e, X-Ray'de bir poşete dolduruyorlar ve gönderiyorlar. Bu da benim hiç hoşuma gitmiyor. E, şimdi bunları buradan çıkardığım zaman vidaları ayrı bir yere, pulları ayrı bir yere, plastikleri ayrı bir yere koymak açıkçası böyle üst sınıf bir araçta benim hoşuma gitmiyor. Süspansiyonları da yine burada görüyoruz. Tüm parçalar içeride sallanıyor. Ee, hani yanlış anlamayın, X-Ray'i oldukça severim. Ee, araçlarını da severek kullanıyorum. Ama şu poşet mantığını bir türlü çözemedim. Yani şu parçaları ayrı ayrı poşetlere koyup koymalarını tercih ederdim. Süspansiyonlar aslında, e, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz ve iki bin yirmiden alışık olduğumuz, e, standart, e, U L P süspansiyonlar. E, bunlar daha kısa yapıda. iki bin on yedi ve eski modellerde olduğu gibi uzun değil, e, biraz daha kısa, short type. Burada üst şaseyi görüyoruz ve servo saver bağlantıları var. E, servo saver hala koyuyorlar ama yani bunun metal parçaların şu karbonun kenarlarında gezmesi ve ayrı poşette olmaması yine beni üzdü. Hala bunu değiştirmemişler. Burada alt kollar, bushingler var.
Ee, bulkhead'ler var burada ve süspansiyon kuleleri var. Normalde bu bulkhead'ler turuncu olurdu ama artık iki bin yirmiden sonraki modellerde siyah olarak geliyor. Biraz daha aşağı indiğimiz zaman diferansiyeli görüyoruz. dört yüz elli C S T ve beş yüz bin C S T yağlar var. Araç ön çeker olduğu için ön diferansiyele çok kalın bir yağ koymak gerekiyor. X-Ray'in standart setup'ında beş yüz bin C S T konmuş. Aynı zamanda grafit gres de vermişler. Grafit gres genellikle şaftların, e, bağlantı yerlerinde kullanılan bir gres türüdür. E, pek çok markada bunu kutuya koymaz ama Xray genelde hep bunu koyuyor kutuya. Keşke biraz daha dolu koysalardı. E, ama oldukça yeterli aslında. Çok ufak, e, noktalar halinde sürüldüğü için o kadar olması bile yeterli. Burada rulmanları görüyoruz. Bu arada bu rulmanlar lastik kapaklı rulmanlar, yani metal kapaklı rulmanlardan değil. Bunların bir iyi yanı temizlemesi ve bakım yapması çok kolay. Ama ben genellikle çelik kapakları kullanıyorum. Metal kapakları kullanıyorum. Tercih meselesi. Burada da bazı ekstra vidaları görüyoruz. Bunun ne için kullanıldığına bakacağız. Ve X-Ray'in çok sevdiğim karbon şasesi. Gerçekten hani elinize aldığınız zaman kalite hissiyatını çok iyi bir şekilde veren şaselerden biri X-Ray'in karbon şaseleri. Ve burada da ön tamponumuz yer alıyor. Ön tamponda değişik bir havşa gibi bir şey yapmışlar. Bunu ilk defa görüyorum. Daha önceki modellerde yoktu. Bu da toplandığı zaman nasıl olacak bakacağız. Evet, gördüğünüz gibi Xray T dört F iki bin yirmi birin kutusu böyle. Yaklaşık bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane poşetimiz var. Ve bu şaseyi kurmak yaklaşık olarak dört ila altı saat arasında sürecek diyebilirim. Ee, bu şaseye elektronik olarak ne takacağıma henüz daha tam karar veremedim. Ee, X R on Justock ve on üç nokta beş T Justock motor takabilirim diye düşünüyorum. Ee, Sanwa P G S C L servo takabilirim diye düşünüyorum. Ama o konuda da henüz tam net karar vermedim. Bunu artık kurulum bittikten sonra hep birlikte bir düşünür bakarız. O halde ikinci videoda şaseyi kurmaya başlayacağız. O videoları da kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.